Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bakıyorum keyfin yerinde. Bulmuşsun rahat döşeği.
İhtiyar, sen dert etme.
Ha, dert ettiğim yok. Sadece hayıflanıyorum. Ya benim gibi birisinin senin gibi biriyle uğraşması çok garip. Hadi bakalım toparlan. Hep sen sınav yapacak değilsin. Bugün de ben yapacağım sınavı.
Oh, sınav sırası bana geldi demek. İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz? Hocam.
Sen dalganı geç bakalım. Ölümle yüz yüze geldiğinde göreceğiz o suratını. Bakalım hala böyle ağır abi pozları takınabilecek misin?
Benim gibi adamlar en çok ölümle dalga geçer.
Ya senin gibi adamları çok iyi tanırım ben.
He.
Zira kapımda köpeklik yaparlar.
Bunlar mı? Bu köpekler mi? Ben de bunları iyi tanıyorum. Ama sen beni tanımıyorsun ihtiyar. Tanımıyorsun beni.
Neyse. Bırak şimdi mavrayı da hadi bakalım. Sen benden ne istiyorsun? Niçin dolanıyorsun ayaklarıma?
Hesap vereceksin. Ama hesabın çok kabarık. Altında kalırsın.
Ne hesabı bu? Nasıl bir hesap? Belki düşündüğün kadar yüklü değildir. Hatta bahşiş bile bırakabilirim.
Karımın ailesini öldürdün. Hesabını kapattım. Ama bundan sonra mekan değiştirmekle, coğrafya değiştirmekle kurtulamazsın. Dünyanı değiştireceğim senin. Başka diyarlara yollayacağım.
Bu işler senin boyunu aşar öğretmen. Ben bol sıfırlıyım, bol. Senin gücün yetmez bu hesabı kesmeye. Kim arka çıkıyor sana? Hı? Neler var peşinde? Ne işle uğraşıyorsun?
Arkamda kim var? İhtiyar. Arkamda hukuk var. Arkamda devlet var. Allah var. Sen kimsin lan?
Mavrayı bırak. Benimle adam gibi konuşmanı istiyorum.
Gelsin Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.